Bildirimizin sekizinci maddesi yönetim, denetim ve mali raporların ibra için oylanması. Yönetimin faaliyet raporlarını ibra edenler lütfen işaret buyursunlar. İbra etmeme konusunda irade beyan edenler yok. Oy birliğiyle faaliyet raporu ibra edilmiştir. Efendim, denetim, denetim kurulu raporunu ibra edenler lütfen işaret buyursun. Etmeyenler o oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Mali raporu hepimiz dinledik. Mali rapor konusunda mali rapor faaliyetini ibra edenler, etmeyenler oy birliği ibra edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, buyurun.
Sayın Divan, saygıdeğer büyüklerim, değerli üyeler, iki yıllık süresi içerisinde günahıyla, sevabıyla yaptıklarımızın hesabını burada vermek üzere huzurunuza geldik. Zannediyorum hesabını verdik ki genel kurulun olurlarıyla ibra ettiniz. Candan teşekkürler. Sizler için bir şey yapabilmenin, halkı için bir şeyler yapabilmenin mutluluğunu yaşadık biz bu iki yıl içerisinde. Bizleri akladığınız görevimizi bitirdik. Buradan huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Yeni gelecek yönetime başarılar diliyoruz. Ancak şu bilinsin ki hiçbir zaman bizim biten bizim görevimizdir, başkanlığımızdır, yönetim kurulu üyeliğimizdir. Biz bundan sonra da Çerkez halkının bir neferi olarak halkımızın davasında her zaman yanlarında olacağız. Saygılar sunuyorum.
Sayın Başkan.